Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite yeni gelen Batman sıfır paketini göstereceğim sizlere. Videoya geçmeden önce aşağıdan video like, yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde. Arkadaşlar, tırmanma baltası isimli bir tane kazma. sekiz yüz V papel. Açıklamasında yarasa gibi atıl yazıyor. Batman sıfır kanadı isimli bir planör bin iki yüz V papel. Savaş görmüş yarasa planörü yazıyor açıklamasında da. Batman sıfır isimli bir kıyafet gördüğünüz üzere. Efsanelerdeki adam yazıyor açıklamasında da. Ve savaş görmüş pelerin isimli bir çanta. Asla kavgadan kaçma yazıyor bunun da açıklamasında. Bunların ikisinin toplamı bin beş yüz V papel. Ve arkadaşlar Batman'in paketi. Batman'in paketini aldığınızda bu arada aslında bu paket üç bin beş yüz V papel iki bin yüze satılıyor. bin dört yüz V papel indirimli yazıyor zaten üstte de gördüğünüz üzere. Ee, paketini aldığınızda her şeyi satın alıyorsunuz. Üstüne üstlük size yüklenme ekranı da geliyor. Sıfırdan bir Batman isimli bir tane de yüklenme ekranı arkadaşlar. Bir dakika gösteriyorum hemen. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Bunun da açıklamasında Real Brown, Nelson de Castro ve John Cresson ilham alındı. Bu arada biraz yanlış söyledim biliyorum. Çünkü çok karışık isimler. Neyse arkadaşlar, e, benim Batman'e puanım on üzerinden beş. Arkadaşlar Batman kıyafetine bu arada. Neden beş puan verdim ve neden beş puan kırdım onu söyleyeyim. beş puan kırmamın nedeni kıyafet acayip büyük arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, bayağı şey bir şişman bir karakter ve yani vurulmanız çok kolay olur o yüzden. Hiç tryhard bir kıyafete benzemiyor. beş puan vermemin nedeni de emek arkadaşlar. Üstünde birkaç tane detay var. Gördüğünüz üzere beş puan vermemin nedeni emek. Arkadaşlar bu arada Batman D C serisi, buradaki bir kazma, planör falan hepsi e, D C serisi bu arada.
Hakkınızda bildiğim bir şey varsa o da kartlar dağıtılmış, kozlar çekilmiş olsa bile asla ve asla pes etmemeniz. Neredesiniz bilmiyorum efendim. Nelerle uğraştığınızı da. Sadece yolunuza çıkacak olanlara acıyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.